Yellowstone süper volkanı patladı, dünya şokta. Bugün dünya tarihinin en büyük doğal felaketlerinden biriyle sarsıldı. Yellowstone Milli Parkı'nda bulunan süper volkan az önce patladı. Bilim insanlarının yıllardır endişeyle takip ettiği bu devasa volkan sonunda harekete geçti ve tüm dünyada büyük bir panik yarattı. Patlama, Kuzey Amerika'yı kaplayan devasa bir kül bulutuna neden oldu. Kül bulutu hızla atmosferde yayılmaya başladı ve hava trafiğini anında felç etti. Milyonlarca insan kül nedeniyle evlerinden çıkamaz hale geldi. Güneş ışığı büyük ölçüde engellendiği için sıcaklıklar hızla düşmeye başladı ve bu durum küresel iklim üzerinde ciddi etkiler yaratabilir. Yetkililer durumu kontrol altına almak ve halkı bilgilendirmek için acil durum planlarını devreye soktu. Bilim insanları patlamanın etkilerini anında değerlendirmek ve olası tehlikeleri belirlemek için yoğun bir şekilde çalışıyor. Tarım alanları hızla külle kaplanıyor ve bu da gıda üretimini ciddi şekilde tehdit edebilir. Ekonomik ve sosyal etkiler de hızla kendini göstermeye başladı. İnsanlar günlük hayatlarını sürdürebilmek için yeni yollar arıyor. Süper volkanın patlaması, dünya genelinde ekonomik ve sosyal yapıyı derinden sarsacak gibi görünüyor. Şu an itibariyle yetkililer ve bilim insanları durumu yakından takip ediyor.